Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Cihat ve Haçlılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son erkeklik yapıp benim üstüme gelen bu El Aziz, Al Aziz böyle yaralı yaralı kırk bir kişiyle üstüme üstüme gelirken bizde de altmış kişi var. Bir kişi yaralı. Bunlar herhalde bu burayı alacaklar herhalde. Tam bilmiyorum ama. Biz bunun canını okuduktan sonra takviye asker lazım olacak. Şuraya paralı asker kampına gidip alabilir miyiz ama paramız da iki bin dokuz yüz. Ne kadar artık şey olursa. Şimdi girelim şu arkadaşa. Durdum. Son karşılaşmamızdaki kaçışını gördükten sonra bir daha seninle savaşmamı umut ediyordum. Bir de uzlaşımcısın benimle yani. Biz savaştan kaçmayız koçum ya. Yanlış görmüşsün. Tabi şimdi kalabalık aptal aptal ölmek yerine kaçayım ki yarın öbür gün daha sağlam geleyim üstüne. Şunları güzelce alalım. Arkadaş çok güzel okçuları var yalnız ha. İn aşağı, in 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 in. Gel buraya gel. Sen bunun bu tamam komutan bu. Belli. Nerede lan bu? Düştü mü? Düştü. Bence oydu ya komutan. Ne sen niye duruyorsun ki? Bulgar. Tamam mı? kırk sekiz kişiyi aldık. İki ölümüz var. yirmi. Ne oldu? Sen de kaçmayı başardın. Gördün mü? Gazi. Hah, atlı. Piyade yok abi. Piyade sonradan atlı oluyor mu? Oluyordur ya. Niye olmaz? Tamam. Şunları alalım güzelce. Hmm. Evet. altmış bir kişi. Şuradan acaba Kıpçak Hanlığı ve Bulgaristan İmparatorluğu barış imzaladı. Ee, şu taraflarda gelenler vardı ya bana doğru.
Ne oldu onlar? Aha, savaşa girmişler. Ana bitmiş ya bu. Bunu da bitirmişler. Yok yok. Bitmiş zaten savaş. Girmeye gerek yok. Tamam. Üstünlüğü biz mi kazandık? Gittiler mi? Geri mi çekildiler? Köle Avcıları Birliği'ne katıldığından beri her ay gerçekleşen toplantıya katılmaya gittin. Toplantı bittikten sonra birkaç tüccar seninle konuşacakları bir konu olduğunu söylediler. He, bunlar. Bunlar abi adilik yapıp dur şurada balyozla çok sağlam vuruyorlar. Sağlam vurdukları için kaç tane? üç kişi mi? Evet. Evet, ne konuşmak istiyorsunuz? Bakıyorum da aramıza yeni çömezler gelmiş. Bura, buralarda iş yapmak istiyorsan biz abilerin olarak sana yol gösteririz. Tabi öncelikle dört bin dinar olan korunma ücretini ödemen gerekiyor. Şimdi abilerini dinle ve sökül dinarları. Vay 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 vay. Çelik vereyim abime. Çok kötü vuruyor lan şerefsiz. Gel buraya gel. Köpek. Tamam mı koçum? Ha? Oldu mu? Ne aldık onlardan? Tokmak aldık. To Oha. Savaş çekici on üç. Bu ne lan? Usta işi savaş çekici. Altından mı lan bu? Hemen gidelim abi, şunu okutalım. Abi bir dükkan parası. Ki dükkan en kötü şey, en iyi dükkan on bin oluyor herhalde. Hemen okutalım abi bunu. Şu kıza hayran kaldım ha. Selamlar. Türk süvarisi. Ben ve otuz arkadaşım. Abi sen gel. Savaş alanındayız. Sen gel. Rovan. Rovan sen şimdilik kal dostum.
Oh da oh da on üç bin parayı verecek adam yok ki. iki bin sekiz yüz diyor bu. Ver abicim sen şunu bana. Al abicim şunu. iki bin yedi yüz. Ha, işte. Onu okutacağımız bir durum yok. üç bin üç yüz diyor. Anca zırh mı alırız bununla biz? Ne yaparız ya? Kalın örme zırh. Oha. elli yedi bin. Ne yaptın hoca? Delirdin mi? Silah, zırh, erzak, erzak. iki bin beş yüzde bu var. Bak bunu alabiliriz aslında ama bunu da satabiliriz. kırk sekiz, yirmi iki. Sağlık yüz altmış. O yüz elli. Deve ne yapıyor? Yok canım. Kraliçe Rusu'danmış bak bu. Vay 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 vay. Vay kraliçem vay. Şunlar süvari dedikleri süvari değil mi gerçekten? Heh. Selçuklu piyade. Pronier. Buna ne veriyorduk biz? Ablacım sen biniciliğimizi geliştirelim sen de. Güçlü gelmemiz olsun. Güzel bir ok alırız ablama sonra. Nadia. Ee, Nadia sen ne yapıyorsun? Sen savaş Nadia. Tamam. Yürü abimiz. Sen şeydin herhalde bizim Yürü. Neydi bu? Talimci miydi? İş sürme. Binicilik. Sana binicilik verelim abi. Çünkü dörde kadar vermem lazım. Binicilikleri dört olduktan sonra zırhlı at. Sen ne yapıyorsun? Talimciliği de varmış bunun. Muhtar emminin. Tamam. Artimenler. Sen mühendisliği arttırırsak şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz.
Tezavi. Ya biz daha takımımızı bir bulamadık ha. Geçen gün şey de soruyordu ya bana onu. Faisturu diyor, unuttun mu? Harun kardeşim. Unuttum vallahi. Savaşa daldık böyle. Bir de sen beni korkuttun. Bakü düşerse şey olacak diye. Ama bir şey olmuyor Bakü düşünce. Ee, paralı askeri buradan mı alalım? Şuraya bir gidelim ya. Daha işi. Abi paralı askerde ne var? Ben burayı hiç bilmiyorum ya. Kampa bir girelim bakalım. Selamun aleyküm. Kimle görüşüyoruz? Bu emmiyle mi? Evet. Paralı asker kampına hoş geldiniz beyim. İyi kuşanmış askerler demek, iyi bir ordu demek. İyi bir ordu ise yenilmez bir komutan demektir. Yenilmez bir komutan olmak ister misiniz beyim? Bu kampa saldırmak için herhangi bir askere önden saldır. O ne lan? Birliklerin ekipmanları hakkında. Paralı askerlerin ekipmanını istediğin şekilde değiştirebilirsin. Yok artık. Bunun için öncelikle istediğiniz ekipmanları tedarik edin. Daha sonra ekipmanını değiştirmek istediğiniz paralı askerle konuşup ekipmanları onun envanterine aktarın. Oo. Elit paralı asker istiyorum. Ne diyor? dokuz bin beş yüz dinar, on altı ile yirmi asker. Daha çok asker için daha çok ziyarete gel diyor. Acemi birlik bin beş yüz. Kıdemli birlik diyelim bakalım. Kıdemli. Al işte. Paramız yok. Yalnız o işi çok iyi bir şey ya o zaman o. Şeyi nasıl değiştiriyor bilmiyorum da onu bakalım sonra. Bu yeni gelmiş herhalde o şeye. Haçlı Devletleri ve Eyyubi Sultanlığı barış imzaladı. Oğlum bizimle de bir kere de barış imzalayın da şu askeri şey yapalım bir ya. Kitap tüccarı. Ah, köle tüccarı. Canımsın.
Canımsın. Ana şey alsaydık ya ondan. Köle tüccar nereye gitti lan? Heh. Birkaç tane kelle avcısı. Ya hepsini versen olmuyor mu acaba? Tamam, sağ olasın. Gürcü erkek kitap tüccarı. Şu kitap tüccarında neler var? Oo. Bunlar aslında iyi olur ha. yedi bin beş yüz. Neyse. Sonra bakarız onlara. Şimdi işimiz var. Gözcü yok. Burada para ne alemde? Of. İşte bu. Çok sağlam bir kılıç. Bu herhalde kırk sekiz oluyor. Zırh. At. Erzak. dört bin üç yüz. Hepsini şey yapsak bile. Elimizde kaldı, iyi mi? Neyse. Şöyle yapabilir miyiz? Silah tüccarı. Bunu alalım. Kaç para ödeyeceğim? altı bin dört yüz. Yine olmuyor ki. Ya siz de ne kadar fakirsiniz ya. Ne yapacağım ben şimdi o şeyi? Bir Trabzon'la şeye de bir gidelim. Gürcistan'a. Şey Gürcistan diyorum ya. Trabzon'la Rize miydi? Giresun. Belki Bahestur'u buluruz. Köle tüccarı. Canım ya. Burada da var, görüyor musun? Ulan aynı köle tüccarı bu ya. Yo. Neyse. Kervan muhafızı. Arbalet. Rum. Rum. Abicim. Ablacım pardon. Kiralık kılıçmış bu ya. iki bin üç yüz.
Abi ne yapacağım ben ya? Bu şey kaldı benimle birlikte. Takas falan yapsak eyvallah diyeceğim de. Takas yapacak bir şeyleri de yok ya. Neyse. Hmm. Gemiye bak. Gemi bile beş bin lira lan. İki tane gemi alıyorum ha. Hatta hemen hemen üç tane gemi alıyorum. İki buçuk tane. Bendeki usta iş tokmakla. yedi bin sekiz yüz dinarımız var. Hana bir girelim. Hayda, burada da köle tüccarı. Oğlum, tövbeler olsun. Buraya geldik mi oğlum? Girmiş miydik? Kervansaraya gidelim. Ama orada da şey satılmıyor ki. Neyse biz ee, Şamah'ı indirmeye bakacağız ya artık. Şu paralı askerlere doğru gidelim. Gidelim abi. O bayağı iyi bir şeye benziyor. yüz yirmi sekiz askerimiz var yani sonuçta. Bir girelim bir. En azından görelim ya ne var ne yok. Ne oluyor? Elit birliklerin neyin şeylerini falan nasıl yapıyorsun acaba? Nasıl oluyor? Evet. Ee, dokuz bin beş yüz kıdemli birlik alıyoruz. Mercanis Joint Army. Şimdi bakalım. Gruba gel. Oha! Gözcü vermiş. Türkmen vermiş. Kılıçlı paralı, atlı paralı, paralı Rum askeri. Şimdi bir dakika. Konuşalım bakalım. Yeteneklerini düzen, ekipmanı seçmek istiyorum. Ka- <laughs> Kafasını da koymuşlar. Rum kılıcı. Şimdi ben bunu böyle koysam.
Deneyelim ya. Paralı Rum askeri bu miktarı elli dokuz bin iki yüz dinar karşılayamam. Bende yalnız sıfır dinar var. Ne diyorsun oğlum? Satmıyorum ben sana. Bunu veriyorum be koçum. Yapıyorum abi. Oldu mu lan? Tokmak arkasındaki. Ekipmanınızı seçmek istiyorum. Allah'ım. Kaç tane var peki böyle? Allah. Hepsi bundan mı? Hepsi bundan mı oldu şimdi? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? O Kevesur'dan alıp bunlara verdiğini düşünsene. Tamam abi ya. Yok. Bir daha bakacağım lan. Oğlum inanamadım lan. Vallahi inanamadım. Ekipmanı seçmek istiyorum. Tamam ya. Şunu yapalım bir de bakalım. Sen şuraya gel. Ha bu. Olmadı mı? Oldu. Allah'ım Allah'ım. Sana ne diyorum bak. Çok güzel bir şey yapmışlar ya. Zırhın güzelliğine bak yalnız ha. Ya o kadar güzel bir şey yapmışlar ki şu an. Yani paralı asker kampında bu şeyleri değil. Elit aldığımızda, elit e, kılıçlardan verdiğimizde nasıl olur be? Tamam abi ya. Tamam. Güzel bir kılıç alıp güzel bir kılıç abi şu kadını bulmak istiyorum ben ya. Burada mı acaba? Şu kadınla bir görüşmek istiyorum. İstavroz çıkarma için P tuşuna bas. İstavroz ne lan? Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Yannis Dukas Vatastatraşkas Lady. Yannis Dukas. Ben Hakan.
Ha sen meşru kral. Yok baba. Yok canım ya sen de. Al. Kadınlar. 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 Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim de hiç erkek yok mu burada ya bundan başka? Bu kadını nereden bulacağım ben? Ya cık, evlenebiliyoruz mu acaba onunla ya? Lokop gel bakayım sen buraya. Belki de şeydir kadın. Kraliçe. Rustavi yakınlarında. Ha, bir gidelim. Abi yanaşmak istiyorum o kadına. Evlenebilir miyim acaba? Rustavi nerede ya? Rustavi. Aha. Vallahi burada altı yüz altmış beş kişiyle geziyor. Deli kadın. Sen bir deli kadınsın. Ha. Hmm, hizmetinizdeyim. Kalrade hükümdar olma isteğime karşı olan birine sadakatini sunduğunu söylediler ama hala konuşabiliriz. Ne? Kalrade hükümdar olma isteğime karşı olan biri. Allah Allah. Alaaddin Keykubat mı bu? Acaba? Neyse. Bir sorun var. Hanım derim. Hayır ya. Allah Allah. Bunda bir bok yapamıyoruz mu biz ya? Bu kadınla evlenilmez mi ya? Harun. Söyle bir şeyler be. De ki abi böyle böyle de ya. Evlendir bizi. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün bir şey öğrendik. Paralı asker kampında çok güzel bir şey yapmışlar. Yani on numara. Düşünsene çok güzel bir kılıcı şöyle göstereyim. Şöyle kılıcı güzel bir adama verip, yani orduya veriyorsun herhalde. Tek bir kişi taşımıyor. Bunu veriyorsun. Bütün ordu bunu taşıyor. Kral gibi olursun ya. Adama vermişler Rum head. Şuna bak. Rum kafa. İstediğim zaman da ondan alabiliyorum değil mi? Yani baktığımda.
Ne oluyor lan? Nah alıyorsun. elli dokuz bin beş yüze alabiliyorsun. Sen de iyi ticaret yaptın ha. <laughs> Adi köpek. Aldı kılıcı vermiyor. Silahımızı. Şunu da zekayı geliştirelim. Fırlatma, silah, kalkan, atletizm, atlı okçuluk, ikna, yara bakımı, atlı okçulukla atletizmde kaldım. Atlı okçuluk. Ha, iki tane mi? Doğru. Atletizm. Hızlı koşmak iyidir. Fırlatmaya verelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Artık yani şuranın düşmesini sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Ama paralı asker kampı on numara bir şey olmuş. Onu artık daha çok irdeleyeceğiz. Bir şeyler yaparız daha. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.